Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynuyoruz. Umuyorum ki güzel bir seri olacak. Yani sıkıntı yok. Evet, başlıyoruz ilk maça. Bayağıdır oynamıyorum ya. İlk gol karşı takıma oldu. Hadi. Hayır. İkinci gol de karşı takımın oldu. Evet. iki bir. Hayır ya. Yerden geldi. Yukarıdan gelecek sanmıştım. Heh, üç iki. Salak mısın ya? Tövbe tövbe. Ya benim kafama değmemiş miydi o top ya? Hayır ya. Yok böyle bir şey. Evet. Üçüncü gol de attık. yedi üç yeniliyoruz. Ya ne alaka ya? Neyse ilk maçtan yenilebiliriz. Zaten bayağıdır oynamadığımız için sıkıntı yok. Beşinci gol de attık. Oha lan, çeviririz mi? Aa. Neyse ilk maçtan yine de güzel. Arkadaşlar ee, bugün reklam çıkıyor hep. Yani maçtan hep çıkınca reklam geldiği için oraları kesiyorum. Şimdi karakterimizi biraz daha şey güçlendirip kapatacağız bu videoyu. Bunu seçelim, efsaneviymiş. Buradan arkadaşlar bu daha güzel gözüktüğü için bunu yapıyorum yani diğeri de üç yani. Ondan öyle yaptım. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da en iyisi. Tamam.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.